aSpor. Galatasaray idmanında Gheorghe Hagi ve Gheorghe Popescu sürprizi. Gelecek sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da bir sürpriz yaşandı. Sarı Kırmızılıların efsaneleri Gheorghe Hagi ve Gheorghe Popescu, yapılan antrenmanı ziyaret etti. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı nedeniyle sezonu erken açacak olan Galatasaray, hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdürüyor. Teknik direktör Fatih Terim idaresinde idmanlarını gerçekleştiren Sarı Kırmızılıların bugünkü antrenmanında sürpriz bir konuk vardı. Galatasaray'dan yapılan açıklamada, kulübün iki efsane ismi Gheorghe Hagi ile Gheorghe Popescu'nun takımı ziyaret ettiği bildirildi. Teknik direktör Fatih Terim ve Arda Turan'la hasret gideren Hagi'nin bu anlar kulüp tarafından da paylaşıldı. Galatasaray'ın yaptığı açıklama şöyle. Galatasaray'ın bugünkü çalışmasını kulüp tarihimizde özel yere sahip olan efsanelerimiz Gheorghe Hagi ve Gheorghe Popescu da ziyaret etti. Hagi ve Popescu, çift kale maçı teknik direktörümüz Fatih Terim ile beraber izledi. Galatasaray'ın bugünkü çalışmasını kulüp tarihimizde özel yere sahip olan efsanelerimiz Gheorghe Hagi ve Gheorghe Popescu da ziyaret etti. Hagi ve Popescu, çift kale maçı teknik direktörümüz Fatih Terim ile beraber izledi. pic.twitter.com/0umdj7h. Galatasaray Sokak, @Galatasaray, July 4, 2021. Fanatik. Berkan Kutlu kimdir, hangi takımlarda oynadı? Berkan Kutlu kaç yaşında ve nereli? Alanyaspor'un geçtiğimiz sezon başında sessiz sedasız kadrosuna kattığı Berkan Kutlu, Süper Lig'deki ilk sezonunda muhteşem bir performans sergileyerek adından söz ettirdi. Salih Uçan, Bakasetas, Ceyhun Gülselam ve Siopis gibi isimlerin olduğu takımda muhteşem bir grafik ortaya koyan, formayı kapan ve takımın değişilmezleri arasına giren Berkan'a Galatasaray kanca atarken iki kulüp arasındaki pazarlıklar da başladı. Yaşanan son dakika gelişmesinin ardından Galatasaray taraftarı Google aramalarına başladı. Berkan Kutlu kimdir, hangi takımlarda oynadı? Berkan Kutlu kaç yaşında ve nereli? Geçtiğimiz sezon 38 maça çıkan ve 3 gol, 2 asistle skora katkı sağlayan Berkan'ın kariyerini derledik. Berkan Kutlu kimdir, hangi takımlarda oynadı? Berkan Kutlu kaç yaşında ve nereli? Berkan Kutlu 25 Ocak 1998'de İsviçre'nin Manti şehrinde dünyaya geldi. Manti altyapısında futbola başlayan orta saha oyuncusu, 2018'e kadar burada forma giydi ve İsviçre'nin köklü ekiplerinden Sion'un dikkatini çekti. Temmuz 2018'de Şın, İsviçre 5. Lig ekibi Mantey'in genç yıldızı Berkan'ı bonservis ödemeden kadrosuna kattı.